Heh, günaydın.
Günaydın ablacığım. Dün akşam çok geç geldin, soramadım. Ne oldu velayet davası? Duruşma oldu değil mi? Kim aldı Meleğin velayetini? Nare mi Sancar mı?
Bilmem. Beni aramadılar.
Nasıl yani, Nare aramadı mı?
Velayeti o aldıysa valiz hazırlamakla meşguldür.
Peki bir soru sorabilir miyim? Sen neden aramıyorsun?
Ben sana bir soru sorabilir miyim? Siz niye kaçıyorsunuz?
Anlamadım.
Yani Nare her fırsatta memleketten, sen sürekli hayattan. Niye?
Ben hayattan kaçmıyorum.
Ya işi gücü bıraktın. Evden kapı dışarı çıktığın yok, sürekli evdesin.
Belki arabamı Nare'ye vermeseydin çıkardım.
Ha. Yani araban olsaydı kullanacaktın öyle mi?
Yani <laughs> bir kere denedim. Biliyorsun Akın'ı buraya getirirken. Ee, ama yani o zaman gerçekten çıldırmış gibiydim.
Evet.
Şimdi olsa kullanır mıydım? Yani aslında istiyorum değişmek, cesaret etmek istiyorum.
Çok iyi.
Ama arabam yok. <laughs> Yani konu kapandı.
Hay Allah, tam da kaçıyordun değil mi?
Ne bu?
Bu ablamın arabasının anahtarı. Zincirleme isim tamlaması.
<laughs> Bu benim mi?
Hı, dışarıda.
Sana inanmıyorum.
E kaçacaksan bari hayata kaç.
Bak hayata. Akıyor değil mi? E sen de onunla bir aksan mı acaba abla? Durmasan, kaçmasan, sadece aksan. Gidene güle güle, gelene eyvallah yapsan. Ha? Hadi biraz cesaret. Başkalarına benzeme. Kır kalıplarını. O klişeleri kırdığın an hayat başlayacak. Söz veriyorum. Hadi be ablacığım. Kaçma. Bırak korkularını. Hayata ak. Evet. Önce çalıştırıyoruz. Şahane. Gidelim.